Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. AK Parti Sözcüsü Çelik, hiç kimse Türkiye'yi taciz edemeyecek. Değerli izleyenler, AK Parti Parti Sözcüsü Ömer Çelik, hiç kimse Türkiye'ye yan gözle bakamayacak, Türkiye'yi taciz edemeyecek, Türkiye'ye göz dikemeyecek. Kara vatanımızı da, mavi vatanımızı da, hava vatanımızı da sonuna kadar koruyacağız dedi. Çelik, AK Parti Ceyhan İlçe Başkanlığı'nca düzenlenen iftar programında ilçede olmaktan mutluluk duyduğunu belirtti. Pençe Kilit Operasyonunda görev yapan askerlere selamlarını ve dualarını gönderen Çelik şöyle konuştu. Şu anda bütün Ceyhanlı kardeşlerim biliyorum ki dualarında Pençe Kilit Operasyonunda görev yapan, terörle mücadele eden askerlerimize, Mehmetçiklerimize dua ediyor. Türkiye'nin sınırlarını korumak, ülkemizi terör tehdidinden uzak tutmak için verilen bu mücadele, kahramanca mücadele ederken şehit olan askerlerimize, Mehmetçiklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Buradan, Adana'dan, Ceyhan'dan bir kere daha ifade ediyoruz ki gönlümüz, kalbimiz kahraman Mehmetçik'le beraber. Hiç kimse Türkiye'ye yan gözle bakamayacak, Türkiye'yi taciz edemeyecek, Türkiye'ye göz dikemeyecek. Kara vatanımızı da, mavi vatanımızı da, hava vatanımızı da sonuna kadar koruyacağız. Cumhurbaşkanımız başkomutan olarak bir şey söylemişti. Demişti ki, Türkiye'ye göz dikenlere, Türkiye'ye yan gözle bakanlara, topraklarımıza, mavi vatanımıza, göklerimize göz dikmeye çalışan gafillere, Cumhurbaşkanımız başkomutan olarak demişti. Bir kere daha bir gece ansızın geldik. Çelik, askeri tatbikatlara da değinerek Türkiye'nin geldiği noktada artık savunmamızın yüzde yetmişini milli ve yerli imkanlarla gerçekleştiriyoruz. Geçmişte tabanca alması zorlaştırılan, ambargo uygulanan bir Türkiye, bugün karada, havada, denizde İHA'larla, SİHA'larla bütün dünyanın dikkatini çeken bir biçimde kendi müdafasını, kendi savunmasını yapacak bir kudrete geldi. Bu sevgili kardeşlerim, Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki bu büyük yürüyüşe, bu büyük demokrasi mücadelesine, Türkiye'nin kalkınması, Türkiye'nin büyümesi, Türkiye'nin güçlenmesi mücadelesine sizin verdiğiniz destek sayesinde oldu ifadelerini kullandı.